Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıttırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pili zor. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolun var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Bas gaza D S, bas gaza.
Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be. Bunun tadına bak.
Bugün sizlere hem eğlenmeyi hem de nasıl matematik öğreneceğinizi göstereceğim.
Oha! O nasıl oluyor öğretmenim?
Biriniz kalkıp tahtadaki soruyu yaparsa bilen kişi tahtaya çıkıp soru soracaktır. En çok puan alanlara yıldız vereceğim.
Sonunda yıldızlarım olacak. Hadi başlayalım öğretmenim.
D S tebeşirleri getirir getirmez başlayacağız.
Ya of, desenize bugün oynayamayacağız.
Hocam tebeşirler neredeydi?
Dördüncü kez söylüyorum D S. Girişteki kapıdan sağa dön, ileride göreceksin.
İleride göreceksiniz ne hocam? Size pilavcı mı sordum? Küçücük tebeşir kutusunu nasıl göreceğim?
Yahu tamam git müdür beyden iste, onun masasında vardır.
Onda tahta yok ki. Ne yapıyor o tebeşirleri?
Git al şu tebeşirleri.
Yine yatağından ters kalkmış. Tazmanya canavarı kılıklı karı.
Pişt Eren, ben birinci olmanın yolunu biliyorum. Na, nasıl? Bu sınıfta ders dinlemeyen kim var? S- sen varsın. Hayır aga, D S ile Tiki var. Onlara sorarak puan kazanacağız. Aa, mantıklı. S- sen bir dahisin Ömer. Biliyorum aga, çok zekiyim valla.
Tamam lan, hemen de popon kalkmasın.
Okulumuz gayet temizdir. Tuvaletlerinden tutun sınıftaki cam aralarına kadar.
Peki okulda kaç tane öğretmen var acaba?
Ben de dahil beş tane. Ama birimiz komada, o yüzden dört diyebiliriz.
Öğrenci ortamı nasıl? Problem yaratan var mı?
Öğrenciler pırlanta gibiler. Gelecekleri çok parlak, temiz çocuklar.
Kastamonu Taşköprü kışlık elmalı şekerler geldi. Kilo yüz lira.
İzninizle birazdan geliyorum.
Okulda, evde, klozet başında, her yerde. Tadı değişmez, tek kalite.
Ulan hıyarası, kapat mikrofonu.
Tebeşirleri nereye koydun? Çabuk söyle.
Masanın üstünde işte, görmüyor musun dangalak?
Aa, harbiden lan masadaymış. Ben dedim herhalde son ders kendine saç çiziyor bunlarla. Sağ olasın kelim benim. Yaklaş bakayım.
Heh, lan, ne yapıyorsun?
O keli öpeceğim. Bana yardım ettin, kelini ödüllendireceğim.
Hayır ya, git lan sınıfına. Lan!
Vallahi bırakmam. Öpeceğim.
Çekil lan! Allah seni kahretsin dese!
Oğlum sen bu kele su tutmuyor mu? Hep bak arkaları toz olmuş. Beni yıkayazan mı şuraya?
Çık dışarı dersine hemen!
Kastamonu Taşköprü elmalı şekerlerim geldi. Bir kilo yapan mı teyze?
Evet, soru hazır.
Hocam artı eksiye ne oldu? Çarpıya ne çabuk geçtik.
Bir aydır bu konudayız D S.
Belli zaten. Bebeler çarpıyı duyunca tüm sınıfa bir sessizlik çöktü. Bunlar anca ekmeğe basmayarak çarpılmamaya çalışır.
Ben yaparım öğretmenim.
Oo, birileri arkadan helyum çekmiş. Uça uça gitti valla.
Hmm.
O sanki beş değil de altı olacakmış gibi değil mi Ömer?
Aa evet öğretmenim, haklısınız.
Oo, bu ne hocam, torpil var. Başlarım böyle işe. Nerede bu adalet?
Sen kalktığında biz mi sana yardım etmedik D S?
Ne kalkacağım lan? Bir de Ömer gibi rezil mi olam?
Ben en azından denedim D S. Sen onu bile yapamadın.
Baban da seni adam etmeyi denemiş ama pek başarılı olamamış. En azından denemiş.
Yeter. Ben D S'yi seçiyorum.
Pikachu muyum lan ben, beni seçiyorsun? Ortaya koyup dövüştüreceğim mi beni?
D S gel bakalım tahtaya. Ömer şimdi sana soru soracak.
Buradan sorsa olmaz mı? Kalkamam ya.
Hemen buraya D S!
Yok bugün bana geçirecek. Niyeti belli bu kanının.
yüz yetmiş altı çarpı elli beş kaç yapar?
Ha?
Anasının gözündeki çapağının kalıntısı. Bunu hesap makinesi bile bilemez. Bu ne lan?
Öğretmenim bu cevabı bulmuyor. Cezası yok mu?
Ulan sen cevabını söyle. Yemin ederim tüm sınıfın önünde twerk yapacağım.
Ben zaten cevabı biliyorum ki. Öğretmenim cevap ne? Biliyorum da tam emin değilim yani.
ChatGPT yüz yetmiş altı çarpı elli beş kaç yapar?
Sizi anlayamadım, tekrarlar mısınız?
yüz yetmiş altı çarpı elli beş kaç yapar?
Ben senin o aşure kazanı gibi gıçında ebeni haşlardım da hocaya şükret.
Cevap dokuz bin altı yüz seksen yapar.
Ne? Kaç tane rakam var onda? İki mi?
Ee, yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Sülalem bile elimden alamaz oğlum.
Cevap dokuz bin altı yüz seksen yapıyor. İki dakikada kafamdan hesapladım.
Evet, aferin sana. Başka sorunuz var mı?
İrem hocam, ofisime gelir misiniz iki dakika? Bu bizim en iyi öğretmenimiz İrem hocamız. Her derse girebilir ve çok zeki bir öğretmendir.
Merhaba çocuklar.
İrem hocam, okulumuzu denemek için bir günlüğüne dersinize girse nasıl olur?
Çok iyi olur. Biz de eğlenceli bir biçimde matematik öğreniyorduk.
Aa, eğlenceli matematik nasıl yapılıyor öğretmenim?
Eee... ChatGPT eğlenceli matematiği bir daha anlat. Eğer bir sorun olmazsa çocuklarımız bu okulda okuyabilir müdür bey.
Harika Meltem Hanım. O günleri görmek için sabırsızlanıyoruz. Değil mi İrem hocam?
Su mu kaçtı bunun hoparlörüne ya? Eğlenceli matematik diyorum. Telefonu kıracağım şimdi.
Arkadaşlar ödev için şimdi artı eksi koyacağım. Kimler yaptı? Ben yaptım. Sana artı attım Feriha.
Ben yaptım ama evde kaldı, olur mu?
Olsun, sana da artı koyacağım.
Ben de yaptım birader. Ama evde tuvalet kağıdı kalmayınca götümü sildim.
Sana artı yok D S.
Allah Allah. Ömer'e niye attın o zaman? At kuyruğundan paspas yaptım.
O her zaman doğruyu söyler de ondan.
İlla boklu kağıdı buraya mı getirem? Ham embesil. Hem bilgiyi kafama soktum hem de kağıdı sıçarken kullandım.
Çocuklar, sınıfımız biraz çılgın olabilir. Ama korktuğunuzda veya gergin olduğunuzda bana her zaman gelebilirsiniz. Kesin lan sesinizi, yoksa peynir gibi delerim size.
Bugün sınıfımıza iki yeni arkadaşınız gelecek. Karşınızda Orçun ve Tüp Bahar.
Tüp bağır mı?
Yaşasın yeni arkadaşlar.
Oha, yeni kişiler geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkes ne kadar da arkadaş canlısı gibi duruyor.
Ömer ile Eren, siz bugünlük Murat ile Mahmut'un yerine geçin.
Neden öğretmenim? Ben tahtayı uzaktan göremiyorum ama. Eren yürü. Hoca bize bıçak çekiyor.
İstediğimiz yere geçebilir miyiz öğretmenim?
Kızım senin kafanda piknik tüpü mü var? Üç tane sıra var zaten. Yanındaki damacana iki sırayı kendine alsa seçeneğin kalmıyor.
Hı hı. Kalıyor ki ben de oraya otururum.
Orası benim Tüp Bahar'cığım. Buralardan seçmen gerekiyor.
Ben buraya gideceğim.
Hayda! Bende görüntü gitti hocam. Beni yok sayın.
O ne demek D S?
Önüme baraj duvarı yapıldı da ondan. Tahtayı hepten göremeyeceğim.
Şimdi yarışmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce misafirlerimiz çıksın mı? Neyse, zil çaldı. Ben bıçağımı bilemeye gidiyorum.
Merhaba kızlar. Arkadaş olalım mı? Sen bizim arkadaşlığımızı kıskanıyorsun değil mi? Bizler sihirli güçleri olan arkadaşlarız bir kere. Şey, ben de kokulu silgimizi takas yapalım mı diyecektim ya. Ne? Sende kokulu silgi mi var? Ben de bunu arıyordum. Çok güzel. Harika bir şey bu. Oh! Ben de koklayabilir miyim onu?
Hey arkadaşlar, beni kantine götürür müsünüz?
Götürürüz ama biraz uzak yani. Gidene kadar zil çalabilir.
Ulan bugün de şu çocuğa şeker satmak vardı. Sana dedim iki dakika markete uğrayak diye. Dur biraz. Geri git. Aha, arkanda şeker var lan. Şu paranın gücü her boku yaptırabiliyor yemin ediyor. Şimdi bana ambalaj lazım.
Parayı aldıktan sonrası beni ilgilendirmiyor Tiki. Orçun gel buraya, gel gel.
Efendim garip çocuk.
Şeker satıyorum, alacak mı lan?
Al sana iki yüz, onu hemen bana ver.
Birinin çöpü diğerinin hazinesidir Tiki. Yalnız onu bir yıka. Ulan şekeri yedin tamam da sapı nerede, paraşüt mideli?
Kan şekerim düştü. Ben de direkt ağzıma attım.
Aga vallahi midem bulandı. Çocuk şekere tek atmış anasını satayım.
Sende başka şeker var mı?
Burada bekle, hemen geliyorum. Tuvaletin girişinde de var, sabah gördüm. Bırak beni.
Tuvaletin orada mı?
Evet, bende de o Barbie bebekten vardı ama kuzenime vermiştim. Ayşe yeter, bayılacaksın birazdan. Siz konu konuşun, ben dinliyorum. Oh, böylesi çok daha iyi.
Türkçe dersimizin yeni konusu herkesin sırayla kalkıp hafta sonu ne yaptığınızı anlatmanızı istiyorum. İlk olarak misafirlerimize bu hakkı vereceğim.
Çok teşekkür ediyorum İrem hocam. Tam bir İstanbul hanımefendisisiniz.
Sen değil D S, yeni öğrenciler.
Tabi yeniler varken eskiler kim ki? Gör bunları Feriha, gör. Bak seni nasıl unuttu iki dakikada.
Bu doğru mu İrem Hocam?
Hayır Feriha, önce yine arkadaşlarımız yabancılık hissetmesin diye dedim onu.
O zaman önce ben çıkacağım.
Tamam Feriha, gel çık.
Geçen hafta sonunda oyuncaklarımla çay partisi verdim. Sonra tablet oynayıp salçalı makarna yedim.